Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fashion oynuyoruz. Bu birazcık değişik bir fashion. Kusura bakmayın, başladı. Şimdi şunu alalım. Göreceksiniz nasıl bir şey olduğunu. Uygun bir şeyler almaya çalışıyorum. Çünkü kazanmak için. Niye girmiyor? Heh. Tamam. Şimdi hangisi? Bu ne? Bunlar ne? O küpe mi? Anlamadım. Ay, nereye gidiyorum? Küpe herhalde arkadaşlar. Ama bu karakterlerin şeyi yok. Tamam şunu. Aa, çok uyumlu oldu. Şimdi şunu alayım. Ay, çok güzel oldu. Bakalım şuradan. Önden bakalım. Ay, çok uzun bir kahveymiş. Ama <coughs> arkadan güzel görünüyor yani. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hastayım, birazcık kurup olmuşum. Kurubu bilmeyenleri de açıklayayım. Böyle bir hastalık ama boşu boşuna böyle öksürmek. Tekrar söylüyorum, bilmeyenler için anlattım onu. Böyle neyse. Ben açıklama kısmına yazacağım. Evet. Yani güzel. 2 hak ediyor. Ben 14 olmuşum. İnanamıyorum. Çok mutlu olmuşum. Arkadaşlar yatakta oturuyordum. Kusura bakmayın, birazcık gıcır diyebilir. Yavaş kalkmaya çalışıyorum. Ah, şu ışığı da açayım. Çok karanlık oldu. Ay. Vallahi bu bir. Çok da güzel değil yani. <coughs> Arkadaşlar aranızda kurup olanlar yorumlara yazabilir. Ay. İnşallah ben kazanırım. Buradan kurup olanlara da çok geçmiş olsun diyorum. Bir. Bu nasıl? Göremiyorum ki. Ha, geri geri gelmiyormuş. Şimdi Güzel. Ama 3 veriyorum. Bakalım kim kazanacak. Aa, 12 oldu. İnşallah şey olmaz. Ben kazandım. Oley. Arkadaşlar şuraya çıkabiliyorduk ama şimdi çıkamıyoruz herhalde. Ya biri benim üstüme zıplıyor. Ya bu benim ya. Allah Allah. Bu benim. Arkadaşlar kendini birinci gibi gösteriyor. Hii, ne kadar kötü bir şey. Arkadaşlar bu dansı bilenler yorumlara yazabilir. Ben de biliyorum. Oh. Aa, oyun başlıyor. Ay. Niye yan başlıyor ben anlamıyorum. Öbürü. Neyse. Şu ne? Olmadı. Neyse. Ha tamam oldu. Şimdi ne alayım? Bu ne? Şu ne? Bu ne? Ya keşke almasaydım. Neyse. Şunu alacağım. Şimdi hangisini alayım? Şimdi bu soru. Şunu alayım. Değişiklik olsun. Hiç alt kuyruğu yapmamıştım. Ay. Benim elimin ayarı yok. Kötü oldu ya etek. Keşke başka bir şey yapsaydım. Süre ne çabuk bitiyor. Moda moda geliyor. Keşke kendimize de puan verebilseydik.
Arkadaşlar benim diğer videolarıma da bakabilirsiniz istiyorsanız. Yani çok az videom var. En çok short videom var. Zaten izleyenler biliyordur. Bu arada benim kanalıma ilk defa rastlayanlar kanala abone olmayı unutmasınlar. Ve like atmayı. Bu benim valla neyse. Arkadaşlar daha ne söyleyeceğimi bilmiyorum heyecandan. Çünkü YouTube'da video çekmeye ilk başladım. İlk yani kısa zaman, nasıl diyeyim ya. Neyse. Şimdi bu ne? Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu videoda çok konuşamadım. Çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ay, benim puanım 8, diğerinin 14, diğerinin 12. Ya kesin kazanamayacağım. Evet, kazanamadım. Maalesef. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.